Arkadaşlar merhaba. Ne zamandır size video atmıyorum. Bugün dedim bir video atayım. Formumdayım. Her zamanki gibi. Ne yapalım bugün? Değişik bir şey yapalım. 100 gram fındık tartayım ben. Arkasına 100 gram daha tartayım. Yani dökeyim geri 100 gram daha tartayım. Bakalım arka arkaya iki tane getirebileceğim mi? Gel bakalım oğlum, kürek sıfır mı kardeşim böyle? Tamam. Sıfır. Çek abi. Gördün. Bakalım. Şu 100 gram.
Toprağa zarar verdiği gibi ormana da zarar verir.
Dur, ayarım kaçtı.
Anız ateşi orman yangınlarının başlamasında en sık rastlanan nedenler arasında.
Evet abi. Elim titriyor, heyecan yaptım ya. Gel abi. Yavaş yavaş gel görsünler.
Halkın markasından halka hizmet.
Gel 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 gel. Değiştiriyor falan demesinler diye gel diyorum yani.
Yaprak ekmekten
Geri dök şimdi. Geri döküyorum.
hizmet.
Kapatıyorum ve yeniden açıyorum.
Ekrem Coşkun.
Burayı da karıştırıyorum hani demesinler şöyle böyle. 100 gram daha tartalım bakalım. Hatta şöyle yapalım, 105 tartalım. Buyur abi. Buyur abi, gel abi yanaş. Kaç gram geldi? 105 geldi. Daha ne yapayım size arkadaşlar? Daha ne yapayım? Buyur abi, hoş geldin.